Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Üç maymunu oynamak en çok kullanılan terimlerden bir tanesi toplumun içerisinde. Topluma göre neyi temsil ediyor? Gerçeklere gözünü kapat, başını derde sokma. Doğruları dinleme, söyleme, kurnazlıkta aradan sıyrıl demekmiş gibi algılanıyor. Oysa ki üç maymunun simgelediği değerler çok farklı. Bu üç maymunun kökenleri eski Japon folk geleneklerine dayanıyor. Japonca isimleri Mizaru, Kikazaru ve Iwazaru. Ve bu maymunlar bilge maymunlar. İki eliyle gözünü kapatan maymun Mizaru der ki kötü gözle bakma. Kulağını kapatan maymun Kikazaru'nun mesajı ise kötüyü dinleme. Ağzını kapatan Iwazaru ise der ki kötü söz söyleme. Bence o üç maymunu mu oynuyorsun demekten öte düşünmeye değer. Peki sen üç maymunu sorumsuzluğun ve kayıtsızlığın sembolü olarak mı algılıyorsun, yoksa edepli olmanın bir sembolü mü? Yaz yorumlara.